Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game oynuyoruz. Ama tabii ki de o kafa abişkoların devam gelecek. Bu arada ben onlara artık kafa abişkolar diyorum. Haberiniz olsun canlarım. Ve kurstan daha yeni geldim. Hı. Onu bilin. Yorgunum. Abo ne oluyor? Koş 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 koş. Şimdi geç kalacağız. Ay hadi hadi. Arkadaşlar çok hızlı koşamıyorum. Heh geldi. Lan ne yapıyorsun? Hadi. Evet arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Hadi. Abi. Sesi kısalım değil mi? Benim sesimi duyacaksınız siz. Hadi. Çok heyecanlıyım. Ya ne yapıyorsun? Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hı. Welcome to my prank. Aa düştüm. Parkur mu? Ay parkurlarda çok iyi değilim yalnız. Ay çok değil. Çok iyiyim, çok iyiyim. Niye çok da iyi değilim dedim ya. Ben çok iyiyim. Kardeşimi geçiyorum. O kadar güzel geçiyorum ki. Hep yere düşüyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Gerçekten öyle oluyor. Burada kardeşim ana sınıfına gidiyor ve ne oynuyor tahmin edin. Roblox oynuyor. Toca Boca, Toca Boca oynuyor. Aa, ben de Toca Boca oynuyordum. Ama ne yapayım, ben de oynamayı seviyorum. Aa, parkur. Vallahi size bir tane benim silahım var. Bir tane böyle çekerim size. Ölürsün. Vallahi benim karakterimden iyi polis olur ha. Veya mafya mı?